Yüreğimin ağrıları eritir ahuzardayım. Vücube aşıklar gibi olmuşum, dardayım. Aşk burağı bizim yâre gidersen, nazlı yâre hastalığımı söyleme. Ne hallere düştüğümü sorarsa, bağrımda ateş yandığını söyleme, söyleme. Avare gibi gezer dolaşırım, bilmem neredeyim. İsyana gelip deli deli estiğimi yâre söyleme, söyleme. Kandırmayın günler, belki bir gün çıkar gelirim. Umudumu kırmayın yarın, gönül muradını alırım. Çok seven elbet bir gün sevdiğini bulur diyorlar. Ondan başka kimsenin olmadığını yâre söyleme, söyleme. İnsanın yüzüne düşen hüzün karanlıkların aynasıdır. Gönül yarası kabuk bağlamaz, her dakika kanatır. Hayallerle, düşlerle yaşayıp yaraya melhem olmaz. Sahipliyken dikenli yollarda bile ağzından çıt çıkmaz. Gidip gelmelerin, acıların arasında sıkışıp kalır gönül. Dilimin lal olduğunu, suskunluğa isyanımı söylemeyin, söylemeyin, söylemeyin.
Yazılan şiirlerde gizlenmiş baş harflerin ardından yazılan harflerin ardı arzulu gölgelerden ibaretken, ömrün paresinde bir çığ düşer geceye ve gündüze. Dil lal olmuş aşk acısında bir suskunluk dergahı, döktüğün gözyaşları kendi nefsinin sabır suyu, çığlıkları içinde bir yerdir sancılar dipsiz, dipsiz kuyu. Yarası kabuk bağlamayan yalnız aşıkların, umudu tükenen yüreğinse akar gözyaşların, hülyalı gülüşleri de olmaz sancılı mutlulukların. Yüreğimde kanar olmuş sevdan nasıl kabuk bağlar, sel olup akan yaşların ardı sıra yaşatır hatıralar. Yâre söylemeyin aşkından yanarken Azrail yoklar. Yâre söylemeyin aşkından yanarken Azrail yoklar. Azrail yoklar.